Erkam Televizyonumuzun değerli izleyicileri, Erkam Radyomuzun kıymetli dinleyicileri, Mevlana'dan Mesajlar programıyla tekrar karşınızdayız. Bendeniz Ali Namlı ve kıymetli hocam İrfan Gündüz'le beraber sizlerin huzurundayız. Değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali'ciğim. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Mesnevi'nin hocam dibacesinden başından on üçüncü beyte kadar önceki sohbetlerimizde, programlarımızda konuşmuş, anlatmaya, izah etmeye çalışmıştık.
Evet.
Bugün on üçüncü beytten itibaren inşallah devam edeceğiz.
İnşallah. İlk on sekiz beyt e, Fatihül Ebiyat da deniyor buna. Fatihül Mesnevi de deniyor. Nasıl Fatiha'ya Ümmül Kitap deniliyorsa, Fatihatül Kitap deniliyorsa, yani Kur'an-ı Kerim'in tüm manası gelmiş, Fatiha'da dürülmüş, bükülmüş, birleştirilmiş. Fatiha'nın tüm manası gelmiş, efendim Besmele'de dürülmüş, bükülmüş. Onun da tüm manası gelmiş, Besmele'nin noktasında biriktirilmiş diye böyle bir söz var. O yüzden biz bu ilk o on sekiz beyti çok önemsediğimiz için bizzat Hazreti Mevlana Hazretlerinin kendi elleriyle kendisinin yazdırdığı, yazdığı şiir. O yüzden geçen haftadan kalan bir bölüm var. Ondan bir hatırlanmak babında izleyicilerimiz ve dinleyicilerimize Peygamber Efendimizin vasfının anlatıldığı şey var ya, eşiddâ'ü alel küffâri ruhamâ'u beynehum.
Evet.
Peygamber Efendimiz kafirlere karşı böyle mermer kayalar gibi çok şiddetli ama müminlere karşı da, Müslümanlara karşı da kelebek kanadı gibi zarif ve merhametli bir peygamber. O yüzden e, yine bir ayet-i kerimede ey peygamber cahidil küffara vel münafıkîne valuz aleyhim. Bak, kafirlerle ve münafıklarla cihad et. Valuz aleyhim, onlara çok katı davran, tavizkar olma. Taviz verme, taviz tavizi getirir. O yüzden burada e, her birimizin de Peygamber Efendimiz'e layık ümmet olmak istiyorsak, ümmeti Muhammed'in de birbirine karşı böyle merhametli, zarif, şefkatli olması lazım. Ama şimdi görüyoruz ki maalesef biz birbirlerimize karşı çok acımasız ve gaddar davranıyoruz. Çok acımasız eleştiriyoruz. Ama öbür taraftan ya belki yola gelir ümidiyle nice gereksiz insanlara olmadık yalakalık yapıyoruz.
Belki ümit bile yok hocam ya.
Ümit bile yok, hayır. O yüzden biz bu tavrı burada tekrar gündeme getirmek istiyoruz ki çok kıymetli izleyicilerimiz, çok kıymetli dinleyicilerimiz bundan nasip alsınlar.
İnşallah.
E, hatta biz şunu da söylüyoruz, yani öyle büyüklerimiz bize öyle tavsiyede bulunuyorlar. Biz asla e, günahkara düşman değiliz ya, biz günahlara düşmanız. Eğer bir kardeşimizin Bir yanlışı varsa, bir eksikliği varsa onu tenkit ederken onun şahsına değil, onun işlediği o davranışa karşı bizim aleyhte davranışımız.
Hasta gibi hocam, doktor hastaya değil hastalığa düşmandır.
Amenna.
Hastalığı tedavi etmeye uğraşır.
Evet. Evet.
Kimse kendi hasta olmak istemez. Dolayısıyla demek ki bu günahkar da bir manevi hasta gibi.
Evet.
Onu o düştüğü halden kurtarmaya çalışmak lazım. Yoksa kötüleyerek, efendim kötü söz söyleyerek kimseyi hakka, hakikate getirmek, çekmek mümkün değil.
Ya tabii. Ama Kemal Sayar hocamızın çok güzel bir tespiti var. O diyor ki merhamet ve şefkat söylemişi değil, eylemiştir. Yani bir adam ben şöyle merhametliyim, böyle şefkatliyim diye mangalda kül bırakmasa hiçbir anlam ifade etmez. Ya merhamet ve şefkat neyi gerektirir? Düşen bir adamı gördüğünüz zaman eğileceksiniz, elinden tutacaksınız, kaldıracaksınız. Merhamet bunu gerektirir.
Evet.
Dolayısıyla merhamet söylemişi değil, eylemişidir. Şefkat de öyledir. Kanayan bir yara gördü mü? Hani Mehmet Akif demiş ya, kanayan bir yara gördü mü yanar ta ciğerim.
Evet.
Onu dindirmek için kamçı yerim, sille yerim. Adam aldırma da geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım diyor ya Mehmet Akif merhum.
Evet.
Gerçekten kanayan bir yara gördü mü o yarayı saracaksınız. O kanamayı durduracaksınız. O akan gözyaşını dindireceksiniz. Bu şefkatli olmanın gereği budur. Yoksa laf ebeliyle ben böyle müşfikim, böyle merhametliyim. Burada hani yiğitlik de, yiğit iş başında belli olur. Öyle mangalda yiğitlik konusunda konuşarak kül bırakmamakla olmaz.
Evet.
Ya iş başında belli olur.
Elinden tutmak gerekiyor hocam. Belki müşahhas bir örnek.
Amenna. Evet.
Bu Bandırmalı tatlıcı Ali abi mesela gece geç vakit dükkanı kapatacak zaman bir meyhaneye uğrarmış mesela bazen.
Ya, ya.
Tabii orada köşede bucakta kalmış, içmiş, belki ödeyecek parası yok. Belki eve gidecek şeyi yok, yüzü yok adamcağızın. Onun borcunu ödeyivermiş meyhaneciye. O günün şartlarında bir fayton kiralayıp işte yanına da bir tatlı koyup eve gider. Sarhoş tabii, hanım kapıyı açınca yine kızacak edecek, bakı, bak, bakar ki bir tatlı gelmiş. Kadın bu sefer kızmaz o şeye, sarhoşa.
Eli, eli dolu gelmiş.
Eli dolu gelmiş.
<laughs>
Sonra adam tabii sabah olur, aklı başına gelir, hikayeyi anlatırlar. Böyle böyle oldu. Ya birçok böyle insanın tevbe etmesine, o işi bırakmasına, içkiyi bırakmasına vesile olmuş.
Amin. Tabii.
Yani yoksa demek ki böyle belki işte elinden bizzat hani fiilen uygulamak diyorsunuz ya hocam, merhamet.
O yüzden yani Peygamber Efendimizin de bu rauf ve rahim olan peygamber olma özelliği bu. Efendimiz de o kadar çok merhametli, şefkatli bir şey.
Evet.
Hatta ben çok etkilediği için söylüyorum ben onu. Efendimiz böyle giderken Medine-i Münevvere'de bakmış orada bir e, avluda bir tane çok zayıf bir deve, bir de zayıfça bir yavru var. Hiç üşenmeden gelmiş kapıyı vurmuş, bir hanımefendi çıkmış. Hanım hanım demiş, bak bu deveye ve yavrularına çok iyi bak.
Bunlar demiş bak şey olmuş, açlıktan kurumuşlar.
Evet.
Sen bu deveyi iyi de doyur. Fakat sütünü sağarken hiç olmazsa üçte birini de yavruya bırak diyor. Hepsini birden sağma. Fakat diyor ama tırnaklarını kes ki diyor. De, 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 deveyi sağarken devenin memesi incinmesin.
Rahatsız olmasın hayvancağız.
Ya bu işte bu peygamber zerafeti, peygamber merhameti.
Evet.
O yüzden gerçekten yani böyle gülden hayalı, efendim çiçekten iffetli diyor ya bizim Mehmet Aslan, Üstadımız Hacı Musa Efendi Hazretlerine aynen onun gibi.
Evet. Öyle.
Böyle olmak lazım.
Veya hocam işte iki insan e, merkebin veya bir hayvanın üzerinde yolun kenarında durmuşlar. Üzerinde konuşuyorlar. Ya bu hayvan, bunlar da neticede Allah'ın mahluku diyor. Uzun süre duracaksanız inin aşağı, hayvana niye eziyet ediyorsunuz?
Aşağıda konuşuyor tabii. Tabii.
Üzerinde durup duruyorsunuz.
Evet. Allah razı olsun.
Ya onları bile düşünüyor Efendimiz yani.
İşte bunu ben tekrar edelim ki diye hani et tekrarı hasenün ve lekâne yüz seksenin hem diğer beyti de hatırlamış olalım.
Evet.
Şimdi geldik on üçüncü beyte. on sekizden on üçüne geldik.
Evet, sona doğru geliyoruz.
Burada da muhteşem bir zarif ifadesi var Hazreti Pir'in. Ney hadisi ruhu pürhun mikunet, kıssahayı ışkı mecnun mikunet. Bu ney var ya, neyi anlatıyor? Hadisi ruhu pürhun, kanla dolu, işkenceyle dolu, güçlüklerle dolu bir yolculuğun hikayesini anlatıyor neyi? Efendim sonra e, kıssahayı aşkı mecnun mikunet. O aşıkların esasında o kıssalarını ama Mecnun'un Leyla konusunda nasıl sıkıntılar çektiğini, nasıl o çöllere düşüp o çöllerin kavurucu sıcaklığında nasıl yol aldığını ama yine de Leyla Leyla diyerek nasıl serinlediğini anlatan kıssaları anlatıyor diyor. Burada ne diye böyle söylemiş? Yani gerçekten esasında insanın kendi kendisiyle mücadelesi en zor mücadeledir. Bir, düşmanla mücadele gayet kolay. Yani düşman geliyor, iyi, geliyorsa tedbirimizi alırız, kart vaziyetini alırız. Geleceği varsa göreceği de var deriz, mücadelemizi yaparız.
Yo, belli zamanlarda olur hocam.
Ama bizi içten vuran bu düşman var ya, o bizi içten vurduğu için hiç gard vaziyeti almayız. Savunma durumuna geçmeyiz.
Evet.
O da bizi en zayıf anımızda yakamızdan yakalar ve yere vurur.
Devamlı bir de hocam. Hiç fasıla yok.
Devam fasılası da yok. Evet.
Şey bile bu Muhammed Hamidullah Hoca hocam, Peygamberimizin hani işte Bedir'dir, Uhud'dur, Hendek'tir hep Peygamberimizi böyle devamlı sanki ömrü savaşlarda geçmiş gibi anlatıyoruz. O da belki bir yanlış bir anlatım. Peygamberimizin yirmi üç senelik hayatının birçok yönleri var. Hesaplamış Peygamberimizin savaş meydanlarında geçen, gittiği, geldiği, sadece savaştığı şey değil. Yani üç dört aylık bir şey tutuyor hepsi, tamamı yani.
yirmi üç senede.
yirmi üç senede.
Evet.
Ama biz tabii ne yapıyoruz? Sanki Peygamberimizin bütün ömrü savaşlarla geçmiş gibi anlatıyoruz.
Evet ya.
Onun işte ahlakını, muamelesini, diğer yönlerini de anlatmak lazım. Yani şuradan bağlamak istiyorum. Yani dolayısıyla düşmanla, zahirdeki, dışarıdaki düşmanla savaş belli zamanlardadır, muayyen vakitlerdedir. Ama nefisle, şeytanla savaşın bir şeyi yok. Son nefese kadar devam ediyor.
Ya evet. Evet. Zaten şeyde Hazreti Yusuf Aleyhisselam'da şeysi var ya.
Ve ma überri'ü nefsi.
Evet.
İnnen nefse le emmâretun bissû. Ben asla nefsimi aklayamam, ibra edemem. Ona suçsuz diyemem. Çünkü innen nefse le emmâretun bissû. Muhakkak ki nefs insana daima kötülüğü emredicidir. Amiretun bissû demiyor Cenab-ı Hak.
Evet.
Sizin ifade buyurduğunuz bir şey var ya, emmare bissû, yakamızı hiç bırakmadan, hiçbir anımızı boşluk bırakmadan hep kendi tekelinde bizi tutmaya çalışır.
Evet.
Kendi dediğini bize yaptırmaya çalışır. O yüzden en tehlikeli düşman bizi içten vuran düşman.
Evet.
Dayanıksız olduğumuz, savunmasız olduğumuz. Bazen de hatta biz kendimize çok güvendiğimiz için bizim nefsimiz bize hiç yalan mı söyler? Efendim yok bize hiç yanlış yere mi götürür? Elbette canının istediği bir şey varsa bir bildiği var ki böyle yapıyor deriz ve onun peşinden gideriz. Allah korusun. O yüzden burada da işte ney nasıl bir kendi geçmişinden, aslından koparılmış, sonra getirilmiş, kurutulmuş güneşin alnında. Daha sonra efendim körükte kızartılmış şişlerle dağlanmış, o delikleri açılmış. Yedi tane delik açılmış. O yüzden bu ızdırabı, bu çileyi ifade etmek üzere neyin nameleri de, nevaları da böyle çok etkili ve hep şikayeti ifade eden, insanı etkileyen bir sesi var. Ama
Neticede neydi hocam? İnsanı kamili temsil ediyor.
tabii
Dolayısıyla bu nasıl ki neyin böyle kemale ermesi zor olduysa insanın da insanı kamil olması öyle kolay bir iş değil.
evet. Heh, insanın bir de kendisiyle mücadelesi de kolay bir iş değil.
Bu iş. Evet. Doğru.
Şimdi seyrü sülük dediğimiz zaman biz kendi kendimize karar vermişiz ki ya biz artık bu gidiş gidiş değil. Zararın neresinden dönülürse kar. O zaman biz de artık nefsimizin esiri olmaktan, heva ve hevesimizin peşinde gitmekten vazgeçelim, doğru yola girelim diye böyle bir niyet etmişiz.
Evet.
Ama bu öyle kolay bir şey değil. İnsanın alışkanlıklarından kurtulması, efendim zaaflarını bir kenara itmesi öyle kolay bir şey değil.
Evet.
O yüzden bunlarla mücadele de gerçekten dış düşmanla bir savaşırken tamam kanlı bir savaşa giriyoruz ama Efendimiz Bedir'den döndüğünde ne buyurmuş? İşte şimdi küçük cihattan büyük cihada döndük. Bak küçük cihat Bedir'de küffar ile yapılan savaş ama büyük cihat insanın kendisiyle yapılan savaş. Kendi nefsini, kendi iradesinin, ilminin, ahlakının emrinde tutması ve nefsini ona göre terbiye etmesi. Bu çok önemli bir mücadele. Zor bir mücadele, meşakkatli bir mücadele olduğu için işte ney de diyor böyle bir kanlı yolculuğun bize hikayesini anlatır.
Bu şeyde de hocam Tirmizi'de Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde geçen daha mevsuk, daha sağlam bir rivayet var. El mücahidu men cahede nefsehu diyor.
Ya
Gerçek mücahit nefsiyle cihad edendir. Tabii. Öbürü de zor, öbürü kolay değil ama Yani öbürü dediğimiz gibi
Ama ama ben bir şey söyleyeyim size. Eğer şimdi namazda gönlü olmayanın ezanda kulağı evet. olmaz. Siz öbür cihadı yapabilmek için önce bu cihadı kazanmanız lazım. Nefsini yenerek adam şehadete koşabilecek ya da gazi olmaya doğru yürüyecek bir aşka, bir heyecana sahip olması lazım.
evet.
Nefsi önce bu nefsi yenmeden öbür cihat başarılı olmuyor.
Veya nefis, evet. Ya da nefis terbiyesi olmazsa hocam Allah için değil de ne yiğit adam, ne vurduğunu düşüren adam desinler diye şey yapıyor.
Tabi. Amenna. Ya da ganimet için, ya da ganimet için.
Allah korusun. Ganimet için zahiren şehit zannediliyor. Hadislerde de geçiyor ya, Cenab-ı Hak soracak, şehit kan döke döke gelecek.
Tabii ya, tabii. Evet.
Ne yaptın? Diyecek ki şehit oldum. Tamam oldu ama sen Allah için yapmadın bunu. Allah korusun cehenneme atılacak.
Tabii.
Yani dolayısıyla bu manevi insanın kamil olması için geçireceği o seyrü sülük dediğimiz o manevi yolculuk, eğitim öyle kolay bir şey değil. Bu işin ucunda kan var, meşakkat var, zorluk var.
Meşakkat ya zaten e, evvelül ilmi, evvelül ilmi e, mürrün minel basal ve ahiruhu ahla minel asel.
Kolay değil diyor Mevlana Hazretleri.
Sadece seyr-i sülükte değil, dünyada da ilmin e, evveli soğandan acı, sonu baldan tatlıdır.
Evet.
Siz o başındaki, başlangıçtaki güçlüğe, meşakkate katlanmadan sonundaki bal yenmiyor.
Zorluğa, meşakkate. Evet.
O yüzden bu azmi, bu kararlılığı göstermek lazım.
Şeyin e, Hafız-ı Şirazi'nin hocam bu konuyla iltibatlandırabilecek güzel bir beyti var. Diyor ki Nazikan ra sefer eşk haram est haram. Naziklere, canı tatlılara diyor bu aşk yolculuğu, aşk seferi, bu manevi yolculuk haramdır diyor. Haramdır haram. E, ki beherkam der an rah hatari niskin. Çünkü diyor bu yolda çok tehlikeler var, çok şeyler var, sıkıntılar var. Dolayısıyla senin canın tatlıysa hiç bu işlere talip olma manasında. Yunus Emre Hazretleri'nin de dediği gibi diyor ki bu yol uzundur, menzili çoktur, derin sular var diyor. Yani o kolay değil yani bu, bu şeyleri geçmek.
Amin.
Hani bu Mevlana Hazretleri burada Mecnun'a işaret ediyor. Ya bu bir mecazi, dünyevi aşk için Mecnun neler yaşamış?
Evet, nelere katlanmış.
Aslında Mecnun deli demek hocam, cünundan geliyor.
Tabii canım.
Esas adı Kays.
Tabii.
Bir kızla, kızın delisi olmuş ama neler yaşamış? Sen bir de bu işin hakikisine talip olursan, Cenab-ı Hakk'a talip olursan bu yol öyle kolay bir yol değil. Ona göre hazırlan anlamında.
Amin. Abi zor işte. İnsanın gerçekten kendi kendisiyle mücadelesi en zor mücadeledir. Hatta biz sık sık söylüyoruz ya burada. İnsanı Allah'tan alıkoyan perdeler ne gök ne yer ne de bu ikisinin arasındaki olan gördüğümüz eşya değil ama esas en büyük perdeler bizim kendi içimizdeki perdelerdir. İşte esas nefs ile mücadele dediğimiz zaman içimizdeki bu perdeleri yırtmak demektir.
Evet.
Bunları ortadan kaldırmak. Zaten şair ne güzel söylemiş. Ney gibi başımı kes, sinemi oy, bağrımı del. Ben senin hizmetine besteniyanım neysem.
Burada ne kadar güzel ifade etmiş. O yüzden esasında ayet-i kerimede de bunu e, Tahirül Mevlevi Hazretleri Estaizu billah Tevbe suresinin otuz yedinci ayeti. İnna Allah eştera minel müminine enfusehum ve envalehum bi enne lehumul cennet. Bak, canın karşılığı cennet. Canı, eğer canını verebiliyorsan, baş verebiliyorsan Allah sana cennet veriyor. Hatta sadece o değil. Müminlerin nefislerini ve mallarını cennet karşılığı Allah satın aldı. Biz işte mesela niye gazileri ve mücahitleri donatmak, niye çok önemli bir fariza? Malımızla cihat odur. Allah yolunda paramızı harcamak. Canımızla da cihat. Burada tabii enfüsehümü hep can diye tercüme ediyorlar. Ama esasında zahiri manasını alırsanız, Ali'cim bu senin sahana girer. Çünkü işari tefsiri tenkit ederken müfessirler diyorlar ki ya bunlar hep batini yorumlara gitmişler. Hiç de batini yorumlara gitmiyor. Esas batini yorumlara giden onlar.
Evet.
Buradaki enfüsehüm nefsin çoğulu değil mi bu?
Evet.
Ha, canlarıyla diyor ki Allah yani e, müminlerin canlarını ve mallarını cennet karşılığı satın aldı. Tamam. Can, can vermenin karşılığı cennettir. Allah böyle bir mükafat vermiş ama burada esas söylemek istediğimiz enfüsehüm. Bak, nefislerle cihad edenlerin Allah bu nefislerle mücadelenin mücadelenin karşılığını cennet olarak vermiş. Böyle olunca e, belki de bizim bildiğimiz sıcak savaşların ilk adımı esasında önce insanın kendi içindeki o mücadele azmini kamçılaması, şehadet ve gaza duygusuna koşarak gidebilecek bir kıvamı yakalaması demektir. Önce nefsiyle cihat bu. Ondan sonra diğer cihat geliyor. Yok, eğer böyle olmazsa demin söylediğimiz gibi yani namazda gönlü olmayanın ezanda kulağı mı olur hiç? Adam savaşta gönlü yok ki niye düşmana baksın? Niye düşman haberlerini izlesin? Onu, o yüzden gerçekten önemli bir şey bu. Allah can vermenin karşılığını cennet olarak bize vermiş. Eğer cenneti almak istiyorsak can vermemiz lazım. Yok. Yine cennet almak istiyorsak malımızı vermemiz lazım. Hatta bu Hazreti Pir'in çok güzel bir şeysi var. Kim Allah yolunda diyor, eğer bir e, buğday verirse Allah ona ahirette ekmek verir diyor. Kim bu dünyada Allah için ekmek verirse Allah öbür dünyada ona helva verir diyor. Kim bu dünyada Allah için helva verirse Allah ona ahirette badem ezmesi verir. Kim burada can verirse Allah ona diyor ahirette Firdevs-i Ala cennetini verir. Gerçekten muhteşem bir şey.
E zaten şeyde de var, ayet-i kerimede ma ente bi nimeti rabbike bi mecnun. Bak Rabbinin nimetiyle sen şunu bil ki bir mecnun değilsin. Mecnun diyorlar ya Peygamber Efendimiz'e. Efendim yine ve inne leke le ecran gayre memnun, ve senin için elbette bitip tükenmez mükafatlar vardır. Yine ve inneke le ala hulukin azim. Sen en büyük ahlak üzere yaratıldın. Fesetubsirune ve yubsirun. Hem sen göreceksin hem de onlar bu söylenilenlerin nasıl gerçek olduğunu görecekler. Ve bi eyyikumul meftun. Niye görecekler? Sen mi mecnunsun yoksa onlar mı mecnun? Bunu kendileri apaşikare görecekler diyor Allah.
Çünkü Peygamberimize böyle bir isnatta da bulunmuşlar yani.
Tabii bulunmuşlar, evet.
Ee, tabii şöyle bir şey hocam, mecnun şeyi söylenince Hasan-ı Basri Hazretlerine nispet edilen bir söz var. Siz diyor ashab-ı kiramı görseydiniz onlara mecnun, deli derdiniz.
Tabii ya. Ya.
Ama onlar da sizi görseydi siz Müslüman değil derdiniz. Yani demek ki onlar Allah yolunda öyle bir gayret içindeler ki yani o, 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 o kıvamda olmayan insanlar onları veya siz onların seviyesinde olmadığınız için bunu normal bir insan yapmaz diye düşünebilirdiniz.
Ya.
Bunu derler. Ya da işte işte münafıklar Peygamberimiz zamanında bile kendileri münafık olduğu için mesela infak Peygamberimiz teşvik ediyor. İşte Tebük seferi zor bir sefer, yardım istiyor. Mesela bir sahabi Hazreti Osman çok büyük bir mal getiriyor. Diyorlar ki bu kadar mal verilmez. Bu adam kesin riyakarlık için bunu veriyor. Ya kendi veremediği için, hiç üç kuruşu veremediği için Hazreti Osman çok büyük, böyle bir şey olamaz diyor. Bu olsa olsa ancak riyakarlık için vermiştir. Bir fakir bir sahabi geliyor. Onunki çok cüzi, yani imkanı yok. Adamın diyelim ki iki dinarı varsa birini veriyor. İki dirhemi varsa birini veriyor. Diyorlar ki Allah'ın bu bir dirheme ihtiyacı mı var diyor. Yani münafık bakış açısıyla. Ya az vereni de beğenmiyor, çok vereni de beğenmiyor. Yani Müslüman ne yapsa e, onlar illa bir e, yanlış, eksik şey bulabiliyorlar. Ama tabii bu mecnun meselesi, yani ashab-ı kiramın demek ki Allah yolunda öyle bir gayretleri var ki Allah'ın yolunda onlar gibi olmayanlar bunu, yani bu ancak mecnun, aklı olmayan birisi yapar gibi demek ki görüyor. Veya işte bazı şeyler var, rivayetler var. Yani siz Allah yolunda o kadar gayret etmelisiniz ki dışarıdan sizi size bir gören mecnun demedikçe siz kemale eremezsiniz veya gerçekten Allah'a vasıl olamazsınız filan manasında bir takım sözler söylenmiş.
Ya.
Ama tabii bu hakiki anlamda bir delilik değil. Yani Allah'ın delisi, Allah'ın yolunun e, efendim meftunu olmak manasında.
Ya aklının dediğine göre değil, ilminin dediğine göre değil, Allah'ın dediğine göre hareket eden bir adamı düşünün.
Evet.
Bu es- esasında ona mecnun diyorlar.
Evet.
Adam kendi aklıyla hareket etmiyor. Kendi bilgisiyle de hareket etmiyor. Ya kardeşim Allah'ın dediği olur. Ben Allah'ın dediğine göre hareket ederim.
Evet.
İşte bitti.
Allah'ın vaadine tam güvenmiş.
O zaman o zaman diyorlar ki bu adam deli diyorlar ya bak.
Evet.
Çünkü adam aklıyla hareket etmiyor ki. O adam esas Allah'ın emrine göre hareket ediyor.
Ya belki onun akıl dediği hocam, hani bir aklı maat var, bir aklı maaş var.
Şimdi geliyor zaten. Şimdi bu beytte onu anlatıyor Hazreti Pir.
Evet.
Mahremi in huş, cüz bi huş nist. Merzeban ra müşteri cüz guş nist. Çok güzel bir şey ya burada.
Diyor ki bak bu aklın esas müşterisi cüz bihuş, akılsız bir akıldan başka bunun müşterisi yoktur. Aklı bir kenara koyacaksın. Çünkü gerçekten akıl kelimesi Arapçada bağlamak demek değil mi? Akıl. Egel diyorlar ya hani.
İgal, egel, evet.
Arap Arapların bu baş, o örtüyü saran siyah şey.
Başına bağladığı, sardığı, tutan,
Bir de devenin bu ayaklarına yattığı zaman bir daha kalkmasın diye bir dizini bağlıyorlar.
bağladıkları şeye.
Ona egel diyorlar.
Evet.
Akıl da esasında nefsin her istediğini yapmamak için akıllı Cenab-ı Hak bir fren sistemi olarak bize vermiş.
Her şeyi bir yere bağlamaya çalışıyor.
Akıl süzecek.
Evet.
Akıl süzecek. Nefsin her istediğini yapmayacak. Ya bu istedikleri nedir? Bize faydalı mıdır? Değil midir? Faydalıysa yap emrini verecek, yapmayacak. Zararlıysa dur sen orada. Akılın görevi budur esasında. Akıl insanın her istediğini yapması değil, bu yap, yapmayı istediklerini süzebilecek bir alet.
Evet.
Önemli bir şey. Ha, aklı olmayanın dini yok ama akılda her şey değildir yalnız.
Men la akle leh, la dine leh. Evet.
Akılda her şey değildir. Hatta bu konuda zaten e, şey diyorlar ki iki türlü akıl var. Bir aklı meaş, yani bu maişet aklı, dünyadaki akıl.
Hep dünyaya çalışan akıl.
Her, her, her insanda var bu.
Evet.
Ama öyle insanlar var ki Peygamber Efendimiz bile Hendek Harbi sırasında olur ki diyor siz dünyevi işleri benden daha iyi bilirsiniz.
Evet.
İşte aklı meaş dediğimiz bu. Maişet aklı. Hep geçime kafası çalışan, dünya işlerine e, kafası yatkın olan adam. Ama bir de aklı meat var. Aklı meat gideceğimiz alemi düşünen, geleceği düşünen akıl, sonunu düşünen akıl.
İşin sonunu düşünen,
Yoksa işin başında değil esas. Sonuna bakarak esasında hareket edeceksin.
yani işte dünyada haram helal yese aklı maaşın hoşuna gidiyor, köşeyi dön diyor ama aklı maat diyor ki bak bir de hesap var, ahiret var, kabir var.
Tabi. Amin ha. Ha, tabii ya.
Tamam şimdi köşeyi haram helalden zengin olabilirsin ama bir de bunun hesabı var filan diye düşünüyor.
Tabii.
O zaman ha, o zaman diyor ben geri durayım haramdan günahtan diye.
E, tabii ya yani burada ben aklımdan isterim delalet diyor. O bana gösterir hep delalet ya. Şey Ferit Kam. İnsan aklıyla hareket ederse ki burada zaten felsefe ve tasavvufla yani birbirinin ayrı olan en önemli alameti farikası. Felsefe aklı her şeyin üstünde tutuyor, akılla hareket ediyor. Onun verilerine göre hareket ediyor ama tasavvuf diyor ki yok, nakil çok önemli. Na, akıl ancak nakli anlamak için verilmiş.
Evet.
Aklı meat.
Aklı götürüp de çöpe atalım dedikleri yok sufilerin.
Amenna.
Ama yani bu belki itiraz ettikleri akıl filozofların işte vahiy de olmasa akıl hakikati bulmaya yeterdi.
Tabi canım. Tabi.
Peygamber bile olmasa olurdu.
Hayır bir de şey de var. Yok Ali'cim öyle değil ya. Nakil ile akıl taarruz ettiğinde, çatıştığında aklın verileri tercih edilir diyen Alimler var.
Evet.
Şimdi bir, gittikçe çoğalıyor bizim Türkiye'deki akademisyenler.
Nakli tamamen sıfırlıyor.
Öyle değil. Olur mu öyle şey?
Efendim akıl yeter diyor, nakli yeniden bir redakte etmek lazım diyor. Bilmem ne, yani çok daha.
Evet, halbuki belki bizim aklımız, bizim seviyemiz o nakildeki anlatılan sırrı çözmeye yeterli değil. Sen önce bir defa onu çözebilecek yeteneğe kazan. Ondan sonra gel akıl üzeri, o da nakil üzerinde düşünce yap.
Evet.
Çünkü bizim görevimiz esas nakle teslimiyet.
Yani Mevlana Hazretleri Hocam malumunuz başka bir beytte de diyor ki aklı diyor Mustafa'nın yolunda kurban et. Yani Mustafa'yı bulana kadar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkı hakikati bulana kadar, hani aklı olmayanın dini olmaz.
Ya evet. Evet.
Hakikatleri bulana kadar bize akıl lazım. Bulunca da lazım ama yani aklı dinin önüne, Allah'ın emrinin önüne belki geçirmemek lazım. Kıymetli hocam vaktimiz bugün daraldı, doldu.
Allah, Allah razı olsun. Sen şu sözü bir daha tekrar et.
Aklı diyor Mustafa'nın yolunda kurban et.
Ha, e bu çok güzel. Bu, bu sözle bitirelim biz bu bölümü.
İnşallah bununla bitirelim hocam. İnşallah bir sonraki programımızda biraz daha ayrıntılı bu konu tekrar konuşabiliriz. Kıymetli izleyicilerimiz ve dinleyicilerimiz, Mevlana'dan, Mesnevi'den Mesajlar programının sonuna geldik bu sefer. İnşallah bir başka programımızda kaldığımız yerden tekrar yine sizlerin huzurunuzda olmayı ümit ediyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz.